Önemli olan da buydu. Bu kısımla yörüngeye oturamasak da bayağı bir hızlanmamız gerekecek. Tam güçle artık bu saatten sonra başlayabiliriz. Şunu biraz kısıp şuradan ateşleme planlasak çok daha verimli olabiliyor da daha henüz atmosferi şey yapamadık. Apoapsisimiz atmosfer sınırını geçemedi. Şu anda geçti. Şu, şu kadar hızlanma yeterlidir. bir dakika yirmi saniyemiz var apoapsise ulaşmada. Ateşleme süresi dört dakika diyor. Biz ateşleme planlasak da bir işe yaramayacak. Aslında oyunda işte aynı anda durdurma olsa zamanı çok güzel olacak. Sadece E S C'ye bastığınız zaman oyun duruyor. O biraz kötü oldu. Yani oyun akarken de oyunu durdurma imkanımız olsa çok daha güzel olurdu. Güzel bir hızlanma aldık aslında bu roketle. Normalde elde edeceğimizin bayağı bir katında aldık. Sorun olabilecek kısmı ise işte şu roket, şu kısımla, sadece şu kısımla e, atmosfere oturup Moon'a gideceğiz. İniş kısmı ayrı ve Kerbin'e dönüş kısmını ayrı yaptık. Umarım hedeflediğimiz şeyi doğruca başarabiliriz. bire basacağım. Antenimiz açılıyor. Tamamdır. Bu sefer oldu. Geçen bölümlerde bunu becerememiştik. Kapa şunu. Motoru komple kapattık. Artık buradan Moon'u seçip hedef olarak seç diyoruz. Daha sonra da ateşlemeyi yapıyoruz. Bir Moon'a odaklanarak şu ateşlemeyi deneyeceğim. Biraz daha çünkü düzgün ayar yapabiliyoruz. Öbür tarafta çok anlayamıyoruz. Hop. Evet, bu açı aslında çok daha güzel. on bir kilometre kadar yaklaşacağız. Gayet iyi bir değer. Şöyle modülümüze dönelim. bir dakika otuz beş saniye boyunca ateşleme yapacağız. Ben kırk iki kırk üç saniye kala filan ateşleme yaparım. dörde bastığımızda standby moduna geçmesi gerekiyor. Bakalım. Geçmemiş. Şimdi geçti. Şu anda standby modunda. Buraya sıçra diyelim. Şu gizmoyu Kerbin'in yüksek yörüngesinde gözledik mi hatırlamıyorum. Eğer gözlemediysek onu da gözleriz. Binayı yükselttiğimiz için şöyle bir şey yapabiliyoruz. Yakıt aktarma yapabiliyoruz. Çok zor durumda kalırsak bu tanka bu tanktan yakıt aktarabiliriz İnişte. Ama tabii çok zor durumda kalırsak. Şu şekilde yaparsak Kerbin'in yörüngesinden çıkmaktan korkuyorum ama yirmi kilometrede kalsın.
Çünkü geliş açısını da hesaplamamız gerekecek. Şu an halen daha standby modunda. Aslında bilim adamları da gayet iyi kullanıyormuş. İşte güncellemelerle böyle şeyler oldu. Bu arada ne kadar güzel olmuş ya. Ben oyuna bayağıdır girmiyorum. Hiç bu şekilde detaylı bakmadım ama çok güzel gözüküyor şu anda oyun. Şöyle bir Kerbal Space Program iki çıksa da oynasak. Gerçekten inanılmaz bir görüntü var. Bu sefer şuraya sıçrayacağım. Çünkü Kerbin'in yüksek yörüngesinden de Gizmo'yu gözlemlemek istiyorum. Ama mürettebat raporu almıştık sanırsam. Evet. Bunu almışız. Daha doğrusu almamışız. İyi oldu. Bu şey yaptığımız. Mürettebat raporu al desek. Mürettebat raporu aldık. E V A raporu da aldık. Bunları aldık. Tamam, artık şuraya sıçrayabiliriz. Bir saatlik bir yolculuğumuz kalmış. Ortalama bir buçuk saat. Şu araçta da anten var. Bu araçta da anten var. İletişimle ilgili bize güzel şeyler sağlayacak bu araçlar. Bu sefer yörüngesine oturacağım. Çünkü zaten ona göre bir açı ayarladım kendime. Şu on kilometreye yirmi kilometre on beşe çıkar. on beşten fazla oldu. Heh, on beş. Tamam, böyle bir ateşleme yapacağız. Tekrar şuraya bir sıçra diyeyim. Ee, bu sefer yörüngede döneceğiz. Niçin döneceğiz? Daha önce inmediğimiz noktaya inmek için döneceğiz. Ama o şeyde gözükmüyor herhalde. Haritada gözükmüyor. Evet, bayraklar gözükmüyormuş. Bayrağı açtım. Buraya inmişiz en son. Gördüğünüz gibi. Yani şu tarafa bir yerlere inmemiz güzel olabilir bizim açımızdan. Bakalım, Kerbin'i de görüyor. Güneşi de görüyor. Yani şurası tam ideal bir nokta. Bu kratere insek aslında güzel olur. Evet, biz onu düşünürken de şu anda süreyi de geçirmeyelim. Birazcık yaklaşalım. yirmi üç saniye diyor. Yani on iki saniye kala filan ateşlemeye başlayacağım ben. Evet, güzel bir yörüngeye oturduk. Artık şurada bir yerde alçalmak için manevra ekle diyelim. Bunu manevra ekle demeden de yapabilirsiniz. Ben sadece şurada alçalsam nasıl olur diye bakıyorum. Biraz fazla şey kaçıyor burası. Evet, şöyle bir manevra yapsak güzel olur. Tekrar buraya bir sıçra diyelim. Kerbin'i daha görmedi bizim aracımız.
beş saniye kala yapacağım. Artık bu saatten sonra geri yön vektöründe takılabiliriz. Şöyle çevirelim aracı. Hatta şöyle bakalım. Evet. Yüklendikten sonra kasma olmuyor. Yüklenene kadar birazcık kasıyor ekran. Şu şimdi kraterleri aslında şey yapmadan şu noktaya inebiliriz. Krater yok. O nokta neresi kalıyor? İki tane şurada var. Bir tane şurada var. İki tane şu nokta yani. Biz tam buraya bir yere inebiliriz. Biraz daha hızlı, iyi yavaşlamamız lazım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hop dur. Şöyle birazcık yakıt aktaracağım şuraya. Şurası bitene kadar buraya aktaracağım kısacası. Daha sonra geri aktarırız bu tanka. Birazcık daha alçalalım. Hatta iniş takımlarını da açalım. Sonra problem yaşamamak için. Kraterde daha farklı bilimler elde edebileceğiz. Kraterin avantajı bizim için o olacak. Şu aracımız tabi biraz daha ağır olduğu için, çünkü bir tık daha büyük yaptık aracı. Bu küçük motor da bize yetmemeye başlıyor bu noktada. O yüzden aslında küçük yanal motorlarımız olsa daha iyi işler yapabiliriz onlarla. Şunu da deniz seviyesi yerine kara seviyesine çekelim Moon'dayken. Evet, gördüğünüz gibi küçük küçük taşlar da gözüküyor. Bu sefer yüzeyden örnek alacağız ancak tekrardan o küçük minik deneyleri kullanamayacağız maalesef. Onları kullanmak çok istiyorum. Çok güzel duruyorlar çünkü oyunda. Yani ben şaşırıyorum. Adamlar bu oyunun ikisini çıkaracak ancak halen daha birine güncelleme getiriyorlar. Birazcık da korkutuyor beni bu. <laughs> İkinin gecikeceği ihtimalini getiriyor aklıma. Ama bakalım ne olacak. Evet. Gördüğünüz gibi Moon'a sağ salim indik. Şu anda ikiye basıyorum. Alabileceğim bütün bilimleri topladım. Mürettebat raporu topladık mı? Toplamamışız. Onu da al, hatta gönder direkt onu. Onu gönderdik. E V A'ya çık. Şuradan E V A raporu alsak. Al. İçeri gir. Depolanan deneylerden E V A raporunu da gönderelim. E V A raporunu da tamamıyla gönderdik. Şimdi zıplıyorum. R C S'leri de açalım. İndik. Burada ne yapacağım şu anda? Şunu bir indirelim. <laughs> Artistlik olsun. Bir bayrak dikelim. Hatta dikmese miydik? Bayrak dikme görevi gelir. Neyse, daha demin geçen görevde baktık, bir şey gelmemişti. Bob Kerman geldi bu sefer. Bob'cum yerden yüzey örneği alır mısın? Bir de E V A raporu senden rica edeceğim. Aa, E V A raporu alamıyormuşuz. Olsun. İki gizmoyu da kullandık ya da gizemli Go'yu. R C S'leri tekrar bir açıyorum. Şöyle bir zıplayalım. İçeri gir diyelim. Hop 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 hop. Yanlışlıkla elim shift'e gidiyor ya. Şunu yapmak için. E, içe aktar, içe aktar. Artık bununla bir işimiz kalmadı. Artık burayla gideceğiz. Buranın ağırlığını çekmeyeceğiz. Ayaklarım mayaklarım.
Çok az da yakıt kaldı içinde gene. Yani bundan buna yakıt aktarmasak bile bu tek başına inişe yetti. Yörüngeye oturup, Moon'un yörüngesine oturup inmeye yetti. Bakalım bütün her şey güzel. Hemen geri dönelim. Hiç beklemeye gerek yok. Şu ikisini aynı anda hop, şu şekilde yapacağım. Bu ikisini aynı anda ateşleteceğim. O yüzden patladı mı? Aa, niye patladı ya? Şöyle dön. Şunu da şöyle bir yap. Kafamız karışmasın. Daha doğrusu kafam karışmasın diye böyle yapıyorum. Çünkü Kerbin'de de bu şekilde yükseldiğimiz için. Hop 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 hop. Tamam. Her şey on numara. Şu hazırda beklemeyi açtı. Heh. Bilgisayar kontrolünde güzel güzel gidelim. Yoksa Bob bir şeyi beceremeyecek. dört dakika diyor. Pardon, bir dakika diyor. on sekiz saniye kala yapacağız. Yani dokuz saniye kala ateşleme yapacağız. on sekiz saniye sürecek ateşlememiz. Şu birazcık zamanı hızlandıralım. Gayet iyi bir şekilde hızlanıyoruz. on beşe altı kilometrelik yuvarlak sayılabilecek bir yörüngeye oturduk. Şimdi şuradayken ateşleme yaparsak Kerbin'e doğru hop. Şunu şöyle işaretleyelim. elli beş kilometre ama ben şunu elli kilometreye yakın yapacağım. Çünkü çok fazla yavaşlamamıza izin vermiyor. Hatta yani aracımız ısınmadı bile. O kadar etkisiz kaldı. on bir saniye sürecek bir ateşleme olacak. Gördüğünüz gibi kısa sürüyor bu ateşlemeler. Şuraya sıçra diyelim. Hatta on bir saniye sürecek. Yörüngeye göre hız hesaplasın. Stabilizasyonu da açalım tekrardan. Biz altı saniye kala ateşlememize başlasak çok güzel olur. Tamam. Bakalım. kırk dokuz oldu. Bir tık fazla basmıştım. kırk dokuz oldu. Olsun. Şimdi arkadaşı E O'ya çıkaralım. Şunları sıfırla diyelim.
Diğerlerini sıfırlamaya gerek yok diye hatırlıyorum. Şu kapağı da aç. üçe basarsak hop ona ulaşırsın ya. Ulaşamıyor. Tamam, içerideyken yapalım. Bütün verileri de toplayalım. Şöyle bir mürettebat raporu desek olmayacak. Ancak E V A raporu alabiliriz. Farklı biyomlardaysak. Gördüğünüz gibi E V A raporu aldık. Hemen E V A raporunu gönderelim. Gitti E V A raporu. Biyomu şuradan görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Pardon, bir üstünden overall dediği bizim biyomumuz. Ee, burada da alçak yörüngede, yüksek yörüngede olduğumuzu gösteriyor. Farklı bir biyomdayız. E V A raporu gene alabiliriz. Gene aldık. İçeri gir. Ve depolanan verilerden E V A raporunu gönder. Gördüğünüz gibi bitti. Bu şekilde çok güzel bilim kasabilirsiniz bu oyunda. Kerbal Space Program'ın en iyi bilim kasma sistemi diyebiliriz. Taktikleri. <clears throat> E V A'dayken hızlandıramıyormuşuz oyunu. Bu biraz kötü. Şu an aldığımız biyom iyi. Daha doğrusu şu an aldığımız bilim iyi. Bu kadar biyomdan. iki üç farklı çeşit şey aldık. Şunu hangisiyle kapatıyorduk? dört ile kapatıyorduk sanırım. Evet. Kapatmışız. Buraya sıçra diyelim. Gaza geldi birdenbire. Niye bu kadar fazla oldu? Neyse. Aa, bu arada oyunu kaydetmeyi unuttuk. <laughs> Şu an aklıma geliyor benim de. Al. Al yani. Mürettebat raporu alabiliyorsan al. E V A'ya çıkalım. E V A'dan farklı raporlar alabiliriz. Belki alamıyormuşuz. Olsun. Şurada bir manevra ekle deyip şöyle bir bakın bu kadar yetmiyor. Bu kadar büyük bir ateşleme yapmaya yetmiyor. Ne kadarına yetiyor? Şu kadarına yetiyor. Çukur noktası ne kadar oluyor? kırk iki oldu. Tamam, güzel. Böyle bir ateşleme yaparız. on dakika sonra olacak. on saniyelik bir ateşleme olacak. onda on ateşleme yapacağız. Stabilizasyonu açıp tekrardan şu hedef noktaya doğru alalım. Bir Kirby'nin görüntüsünde yapalım ateşlemeleri. Atmosfere girerken rapor veya ısı şeyleri almadık diye hatırlıyorum. Onları da ikiye basarak alırız. bire basıp anteni kapatalım. Atmosfere girerken çünkü anten kopabiliyor. Evet, gördüğünüz gibi ısınmaya başladık. Ben hemen şunu yakayım. Bitti. At.
Geri yön vektörüne bakalım biz de. iki diyelim ve alabileceğimiz bilimlerin hepsini alalım. Mürettebat raporu da alalım. Gönderemeyiz. Al. E V A'ya çıkamayız burada. <laughs> E V A'ya çıkarsak çok sıkıntı olur. Ablatör seviyemize bakalım aslında. Bu arada gizmolar yanıyor. Şunu da şöyle sabitleyelim. Muhtemelen hiçbir tur atmadan direkt Kerbin'e geri inebileceğiz. Bu arada gördüğünüz gibi attığımız parça burada. O da yanıyor. Hızımız bakın çok yüksek bir hızdayız. Çünkü çok düşük kütlesi olan bir cisimden çok yüksek kütlesi olan bir cisme gidiyoruz. Bu da nasıl anlatabilirim? Balkondan aşağı atlamak gibi bir şey oluyor. Evet, ekranda değişti ve artık tamamen yörüngeden çıkmış olduk. Kerbin'e doğru düşeceğiz anlamına geliyor bu. Ablatör seviyesi dayanacak mı onu merak ediyorum. Çünkü yani çok fazla yavaşlayamadık. Alçaldıkça yavaşlamaya başlayacağız. Alçaldıkça yavaşlayacağız ve bizi daha çok yakacak bu, bu hızlarda. Bu yüzden yavaşlamamız çok önemli. Oyunu burada hızlandırırsanız hata yapabiliyor, hata verebiliyor. Daha demin çünkü verdi oyun, hata yaptı. Yani belirlediğimiz noktadan ziyade farklı, yani geçti belirlediğimiz noktayı ancak oyun hızı durmadı. Bu tarz şeyler olabiliyor ve aracımız patlıyor. Böyle bir şey istemiyoruz. Hiç oyunu kaydetmedik çünkü. Evet, ablatör seviyesi bitti bitecek. Bitse de bizi koruyor. Ancak yani şu bilim cihazları depoladığımız yer patlasın istemiyorum. bin beş yüz, bin dört yüz metre bölü saniye. Artık ablatör seviyesi gördüğünüz gibi bitmemeye başladı. Çünkü artık yavaşladık. Neredeyse durduracağız. Eğer ileride bir Space Shuttle tarzı bir araç yaparsak orada iki farklı inişi görmüş olacağız. Yani bu serbest düşüş gibi bir şey oluyor. Yani uzaydan kendinizi dünyaya atıyorsunuz ve fiziksel, e, fizik kurallarına kendinizi bırakıyorsunuz. E, Space Shuttle'da ise bir uçak gibi dünyaya iniyorsunuz ve daha kontrollü iniyorsunuz. Tabii Space Shuttle'ın maliyetleri çok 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 daha fazla oluyor. Hepsini göreceğiz. Bu arada bizim diğer görev neydi? İrtifa altı bin, hız yüz on bin. altı bindeyiz ama yüz on binde değiliz. yüz doksan bin de olabilir. Hadi. Görevi yapamayacağız.
Evet, görevi yapamadık. Çünkü hızımız yeterli derecede yavaşlamadı. Bu irtifalar içerisindeyken. Şu an bakın gördüğünüz gibi hızımız yavaşladı ki paraşütü açtık. Evet, bir an korktum gerçekten açılmayacak diye ama açıldı. Şu yere değmeden önce de zamanı yavaşlatmanız, daha doğrusu normale almanız sizin lehinize olacak bir şey. Herhangi bir bilim alamıyoruz ama ben şöyle bir mürettebat raporu deneyeceğim. Yüzey örneği alsak güzel, tamam. En azından yüzey örneği aldık. <laughs> Allah'ım Bob lütfen. Evet, evet, tutun, tutun, tutun. Şunları da sıfırla. Bir tanesini sıfırla ve gözleyelim bakalım bir şey verecek mi? Yani olsun, verdiği kadar. Ve gemiyi geri topla diyoruz. Evet, bu görevin sonunda dört yüz altmış bir bilim elde ettik. Bayağı büyük bir bilim kazanmış olduk. Yani bizde de vardı bir yetmiş küsur sanırsam. Onun üstüne eklenmiş oldu. üç yüz doksan küsüre yakın bilim elde etmiş olduk. İyi de bir para elde ettik. Bob'u da birinci seviye yaptık. Yani bayağı bir şey yaptık bu bölüm. Ee, bir sonraki bölümde hangi görev gelecek? Minimus'u keşfet görevi geldi artık sonunda yani. Ee, bir sonraki bölümde Minimus'a gideceğiz arkadaşlar. Görevi de hatta alıyorum. Oyunu kaydetmeden riske atıyorum kendime. Ee, bir sonraki bölüm Minimus'ta görüşmek üzere. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Discord kanalımız, Discord sunucumuz var arkadaşlar. İsteyen oraya da gelebilir. Orada sohbet muhabbet edebilirsiniz. Orada da yayınlar açmayı düşünüyoruz aslında. Ee, onun haricinde yaptığınız araçları orada da paylaşabilirsiniz bizlerle beraber. Orada da yavaş yavaş büyüyoruz arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.